Kendime her gün yeni bir hikaye yazıyorum. Bazen de yazmadığım için hikayeler karışıyor. Kendi yolumda ilerliyorum ama nereye gittiğimi bilmiyorum olsun. En azından manzara güzel. Bugün bilgisayarımı açarken ekran simsiyah kaldı. Dedim ki senin de sabahın bir körü canına yetmiş demek ki. Kendi içimde biri var. Yanlış yapmamı engelleyen tek şey o. O telefonumda sürekli bildirimler var. Ama ben hala kanepede kaybolmuşum. Kendimle tanıştım ve sonuçta aynı kişiymişiz. Neden bu kadar ciddiyim? Neden bu kadar asabi? Kendime neden bu kadar dert ediyorum? Bilmiyorum. Ancak bir taraftan da eğlenceli. Güneşin doğmaya, ayın batmaya hazırlandığı saatlerde bir tarafta yemyeşil orman, öte yanda masmavi deniz ve hafiften esmeye başlayan sabah yeli ormanın yapraklarından, denizin dalgalarından alıp getirdiği o tarifsiz melodi. Ayak parmaklarının üstünde yükseldim. Birer küçük öpücük kondurdum annemin resmine. İşte o anda da minicik yürek kafesinden bir masal kuşu kanatlarını çırpıp havalandı gökyüzüne doğru. Gökyüzü bütün renkleri içine almış, annemin yüzü olmuş. Dün gece yeniden okudum ucu vuslat gibi közlenmiş mektupları. Toplamadan bırakıyorum sofranın üstüne düşen ay ışığını. Of, ne kadar karanlıkmış meğer. Gün doğumunu beklemeler şimdi anlıyorum. Şimdi daha iyi anlıyorum. Kendi ayakları üzerinde yürümek bir insanın başardığı en büyük mucizelerden biri olmalı. Dünya dönüyor. Ben hala ayakta kalmaya çalışıyorum.
Yok, yok, uzanıp şöyle koltuğa, bakayım biraz keyfime. En sevdiğim uğraşlardan biri, geçmişin dramlarıyla dalga geçmek. Yapıyorum en alasını, hıfzımdan siliyorum. Ne var, ne yok. En son neyi unuttum unuttum. İyi böyle hafif kafayla yaşamak güzel. Elimde olsa dünyayı kendi ekseni etrafında döndürmez. Sallardım her gün biraz daha tanışarak kendimle. Kendimle kavga etmeyi bıraktım. Kavga bitince huzur geldi. Her şey yolunda mı dersem bilmiyorum ama ben yolda olduğum sürece sorun yok. İçimdeki uyuyan şeytanı uyandırmak gibi bir planım da yok. Dursun. Öyle uyusun. En azından bana bulaşmıyor. Şimdilik.